Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Tolon Cup oynayacağız. İşte bu oyun.
Maç oyna.
Maç oynayalım. Turnuva mı, ton liglerini mi? Turnuva oynayalım bence. Türkiye nerede lan?
Box Bunny box.
Bugs Bunny. Şimşek kız. Krang. Devam ki. Oyna. Dünya Kupası. Şili vs Türkiye. Herkes şimdi tarafını tutsun. Lan! Ne oldu? Abi. Lan. Ha, Bugs Bunny'miş. Tamam, gol at. Hiçbir şey görmüyorum.
Çin'le Türkiye. Okey. Çin'le Türkiye oynuyor.
Öbür eldeyiz. Tak. Aldım topu. Yardırıyorum. Şut çek. Orta sahadan mı çekiyorum belli değil ya. Tuttu. Güzel. Dalıyorum ben full. Abi. Bir tek şimşek kız normal. Lan.
Ay.
Önümü görmüyorum abi ben.
<laughs> Allah.
Çık lan çık. Allah belanı Allah.
Kaleci bizim kaleci tutar abi. Bak ben dedim. Uğraş oğlum bak bir gidelim. Oğlum orada.
Ne oldu ya az önce?
Bizim karakterler orada. Hop İsveç.
Yine gireceğim vallahi ben turnuvaya. Ne oluyor?
Çin gol attı abi ya.
Bugs Bunny, Scooby-Doo, Super Gear, Cranky. Geleyim.
Bugs Bunny, Bugs Bunny. Vıttı vıttı vıttı.
Ali kapıyı kapatsana. Galler vs Türkiye. Yes, düzeldi.
Galler vs Box. Arkadaşlar yine dediğimiz gibi Galatasaraylılar like atsın.
Yine aynısı oldu. Bak aldım topu.
Arkadaşlar Galatasaraylılar like atsın.
Allah ana. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar bakın.
Ne oluyor lan?
Yorumlarda bir şey yazmışlar. Bakın ne yazmışlar?
Hayır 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 hayır.
Söyle bir Ali kaçıyor.
Ana sayfa. Çal. Öğeleri.
Aldım topu gidiyorum. Aldım topu gidiyorum. Geldim kale kale.
Arkadaşlar bu arada diğerki videoda Uno çekeceğiz. Uno. Uno çekeceğiz. Diğer videoda Uno.
Elma seni gidi muzlu. Muzlu.
Seni gibi Kral ama yüreğinden çıkaran seni gibi üstün bela yakalarsam.
Gol.
Seni gibi fındık kral ama yüreğinden çıkaran üstün bela yakalarsam. Seni gibi fındık kral ama yüreğinden
Ben çıkaran. Seni gidi fındık kıran. Yüreğinden çıkaran. Seni gidi fındık kıran. Seni yüreğinden çıkaran. Seni gidi.
In you way die then I saw I. Arkadaşlar Squid Game'i bilen like atsın. Hayır, yoruma yazsın. Evet. Yoruma.
Evet, Gumball'da. Gol. Ben bu arada Squishy'ye sardım. Yürürken ağzı açık koşuyor baskı. Gol.
Bu arada benim videom da var. O da Blue Gaze. Like atıp ve abone olmayı unutmayın o videoda.
Seni gidi fındık kıran.
Arkadaşlar bakın bir tane şarkı açacağım. Bunu bilenler yoruma yazsın. Bakın şimdi. Bu şarkıyı biliyor musun?
No sesta no si just mana. No sesta no si just mana. Sa.
Bu şarkıyı bilenler like atsın.
Türkiye artı 9 puan.
Vietnam. Bugün figür açılışı videomuz da var. Onu izleyin yani. Güzel olacak. Bam. Seni gidi fındık kıran, yüreğinden çıkaran. Pat. Seni gidi fındık kıran, yüreğinden çıkaran. Bak aradan geçtim. Hadi Bugs Bunny, Bugs. Aa, Scooby-Doo. Scooby. Oğlum o nasıl vuruş ayrıca? Scooby alırsın topu. Çek şutu. Yaparsın. Kopak vuruşu. 90'a. Scooby-Doo'dan. Alırız, alırız biz topu. Hadi yaparız. Ben alırım. Çek şutu. Hadi yaparız. Süper Gear. Yaptık. 4 saniye kaldı.
Baba.
Aa, 49'muş.
Hadi. Almaya.
Devam ki arkadaşlar. Valla bunu kazanınca ne olacak merak ediyorum. Aa. Neyse bekleyeceğim. Lan bunlar saf mı?
5-0 Türkiye alır. Laf mı koydum lan ben az önce? 25 point. Hayır. Hırvatistan. Aklını alacağım oğlum senin. Bir. Orta saha.
Yani ben oynuyorum.
Mükemmel.
Yardım
2. Bende var çivi.
Sende var ben.
3-0 ağlamayın. Acaba azıcık beklesem mi? Adamlar azıcık ağlasın. Bu kolay gidiyor. 4-0. Allah Allah. Oğlum ya. Hepsi bot sanırım. Niye bu kadar nooblar? Kale zaten bot. Rastgele atıyor. Scooby-Doo koş. Şut. Muz kabuğu. Hayır, hayır. Yes, yamult. Devre arası kaleler değişiyor. Ya Gumball'ın annesi neden hakem aç? Richard. Richard üzülme, sen bir şişkosun.
90'a. Kaç dakika kaldı ya?
Yerli ve milli.
35 saniye.
Direksiyon da dünya değil. Ama belli ve milli. Direksiyon da dünya değil.
Buradan çıksam acaba gol olabilir mi? Bir de oluyormuş.
Direksiyon da dünya değil.
Allah, la top bendeydi. Gol atabilirdim lan. Küçük keçi. Aa, ba, ba, ba.
Ayakkabımız yırtıktı ama kendi yollar kuvvet. Ayakkabımız yırtıktı ama kendi yollar kuvvet.
Aa, aa. Lan ne oldu sana? Artı 40 point. Türkiye birinci. Pıtı pıtı pıtı. Devam desek ne olur ki? Tonluk. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bay bay.